Arkadaşlar BTV kanallarına hoş geldiniz. Galatasaray Samsunspor maçının devre arasında The Futbol'da Ümit Hocam'la beraberiz. Ümit Hocam, dediklerinin hepsi teker teker çıktı. İlk yarım saatte Galatasaray 2'ler dedin, 3 oldu. Samsunspor kontradan bir tane atar mı dedin, az kalsın atıyordu. Hocam her şeyi bildin. Ne düşünüyorsun? Galatasaray'da ilk yarıdaki X faktör neydi hocam? Bu farkı yaratan kimdi ya da kimlerdi?
Şimdi maçı izlerken bugün neyi gördük? Maç öncesi ne dedik? Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki temel farkın ne olduğunu söyledik. Galatasaray'da yaklaşık 60 maçtır bir arada oynayan 8 oyuncu var. Muslera, Sacha Boey, Nelson, Abdülkerim, bunu bekle. Torreira, Kerem, Mertens, Icardi.
Icardi.
En az 8 oyuncu yaklaşık geçen seneden bu yana 60 maçtır bir arada oynuyor. Fenerbahçe'ye gel. Ne dedik orada? Şimdi bir yere bağlayacağım konuyu. Dzeko, Tadic, Ferdi, Cengiz, etti mi 4? Livakovic gelecek 5. 2 stoper 7.
5.
Mert Müldür 8. 8 tane de 8 maçtır bir arada oynayan var. Burada ne çıkıyor dedik?
Gerek yok, kalsın öyle.
Oturmuş kadro. Aynı nerede olduğu gibi? Kayserispor'da olduğu gibi.
Evet.
Şimdi insanlar, evet Galatasaray'ı konuşuyoruz da bizi izleyen başka takım taraftarları da var.
Tabii ki.
Bu ligin en oturmuş takımlarından bir tanesi Kayserispor.
Fenerbahçe'sinden Beşiktaşlısına, Samsunlusuna.
Şimdi diyeceksin ki hoca ne alaka?
Transfer yasağından dolayı.
Evet, transfer yasağından dolayı ama bu kadronun mucidi kimdi? Kayserispor'un?
Çağdaş Atan.
Hayır hayır asla.
Daha öncesindeki. Hikmet Hoca, Hikmet Hoca, Hikmet Hoca.
Hikmet Karaman. Hazır bir kadroyu bıraktı.
Tabii ki.
Türkiye Kupası final oynadı. Oturmuş bir kadro. Ne çıktı ortaya? Bak hoca gitti, hiçbir şey değişmedi.
Aynen öyle.
Gelen hoca galibiyetle başladı.
Sistemi devam ettiriyor.
Bravo. Sistemi kuran kim?
Hikmet Hoca'nın kurduğu sistemi. Hikmet Karaman.
Bu kadar basit. Şimdi Galatasaray'da da oturmuş bir kadro var. Çünkü burada ne var? Birçoğu PTT Lig'in oyuncuları, kulübede de olsa, birçoğu da yeni oyuncu.
Evet. Yeni oyuncular.
Ve Altınordu'daki sabrı göstermeyecek bir başkan profili ve bir Altınordu'daki güvene sahip olmayan bir hoca. Bak Hüseyin Eroğlu'nun yüzünden korku akıyor.
Altınordu'daki güveni yok. Bak meslektaşımız. Orada 5'te 0 da yapsa gönderilmeyeceğini bilen bir Hüseyin Eroğlu.
Biliyordu.
Burada her an başına ne geleceğini bilmeyen bir Hüseyin Eroğlu.
Eline bir sürü malzeme de verdiler hocam işte.
Anlatabildim mi? Şimdi burada konuşulması gereken temel konu şu. Ne dedik? Şunlara hiç takılmayın. Niye? Galatasaray böyle oynuyor dedik değil mi? 4-2-3-1. Ne oldu? Icardi ile Mertens baskıya gitti. Al sana 4-4-2.
4-4-2 oldu.
Ne oldu 4-2-3-1?
Zaten bugün Mertens'in hocam kilit pasları da harikaydı.
Hadi Kerem desteğe gitti. Al sana bir anda ne oldu? Şöyle düşün. 4-1-3-2.
4-1-3-2.
Ya bu dizilişlere çok bunlar formasyon, bunlar çok takılmamak lazım. Ama Kerem ne yaptı? Çalışmayan adam bu golleri atamaz.
Hocam ne düşünüyorsun Kerem'in performansıyla ilgili? Hem mükemmel bir performans.
Belli
2 gol, 1 asist. Tamamen Galatasaray aldı, sırtladı. Zaha'ya gerek kaldı mı hocam bu saatten sonra?
ki bu çocuk bunu deniyor.
Yani.
Ama bugün bunu söylemeden geçemeyeceğim. Maç oynarken hocayla da konuştuk. Hikmet Hoca'yla bana bir şey söyledi. Ya Kerem'in yüz ifadesini görüyor musun, coşkusunu dedi.
Evet.
Milli takımda bu coşkusu yok dedi.
Yok, asla yok. O güveni belki bulamıyor milli takımın içinde.
O güvende bulamıyor olabilir.
Burada işte Icardi'si var, Mertens'i var. Alışmış olduğu futbolcular, tabii oyuncu kalitesi var.
Bir de oyuncu kalitesi var. Aynısını ben orada hocaya onu söyledim. Şimdi Mertens'in kalitesi, Icardi'nin kalitesi de milli takımda o kalitede oyuncular yok yani. Bu da bir gerçek.
Yok.
Ama çalışmayan, tekrar etmeyen oyuncu bu vuruşları yapamaz. Yani aslında ilk bak, ikinci golün ayak içi o kadar net ki böyle bak çat diye ses geliyor.
Tabii şahane hocam. Şahane gol.
Ama ilk golün ayak içi şöyle gelen bir topa yerden ve uzağa vurmak çok zordur.
Tabii. Çok zor bir gol, paralel bir gol.
Yani ya dibine girersin, tribüne gider. Yani bak şuradan gelen topa hani sol ayağınla vurabilirsin.
Kornere bile, avuta bir taça bile gitme şansı var. Hareketli gelen bir top tabii ki.
Ama buradan gelen topa sağ ayağının içiyle bu tarafa çevirmek, bir de seke seke gelen topa bunu yapmak, bu ne biliyor?
Çok zor.
Bu bunu çalışıyor belli. İdmanda denemediği hiçbir şeyin karşılığını sahada alamaz. Yani antrenmanda yorulmayan maçta rahat edemez. Bu çocuk pozisyona giren bu. Asist yapan bu. Savunma arkasına koşu atan bu. Ne kaldı geriye? Zorlayan bu. Ama şimdi şunu da unutmayalım. Maçın başında şuradan Mertens'in bir 40 metre bindirmesi vardı, gördün mü?
O harikaydı tabii.
35 yaşında oyuncu. Vallahi böyle 35 yaşında oyuncuya can kurban.
<laughs> Tadiç gibi.
Kerem iyi işler yapmaya çalışıyor.
Tadiç gibi hocam işte Mertens.
Esasında üzülerek bir şey söylemek istiyorum. Belki çok sert bir yorum olabilir. Sahanın en kötü oyuncusu yine golle buluştu.
Abdülkerim.
Ya inanılır gibi değil. Büyük takım stoperi bu kadar dengesiz oynayamaz ya. Daha maçın başında şurada rakibe yaptığı faule bak. Rakibi arkadan çekiyor.
Şurada bir de top kaybetmişti hocam. Şurada Diamata yanından bastı geçti tekrardan. Yine golde keza Angelino burada, Abdülkerim burada.
Pozisyon hatası yaptılar.
Pozisyon hatasında direkten dönen topta burada ikisi hocam şeyi vurdurdu.
Şimdi Samsunspor'un oyuncusuna karşı bu hataları yapan, bu pozisyon hatasını yapan, bu timing hatasını yapan bir oyuncunun Rashford'a, ne bileyim öbür tarafta Harry Kane'e falan karşı nasıl bir sıkıntı çekeceğini az çok tahmin edebilirsin.
Diamata'ya vurdurdu topu. Gol olsa o 1-1. Cornelius var şeyde Kopenhag'da tabii. Neler yapabilir? İşte hocam sen de tam bunu demiştin zaten. Kopenhag'da oynamak istediğin stoperini bu maçta oynatırsın. Al bak onu oynattı Abdülkerim'i. Bu mesajı almış mıdır sence Okan Buruk Kopenhag maçı için?
Ya almıştır ama.
Davinson Sanchez'i koyar mı hocam? Gol attı diye söylemiyorum.
Yok, koyamaz, koyamaz. Şimdi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi gol atması kesilmemesine engel mi?
Şimdi aslında ne diyorsun? Savunma oyuncusunun asli görevi savunma yapmak.
Tabii.
Ama antrenör de şunu düşünür. Ya Okan Buruk Sanchez'i almışken neyi düşündü? Herhalde Nelson'u kesmeyi düşünmedi. Emin ol Abdülkerim'i kesmeyi düşündü. <laughs> Ama Abdülkerim buna fırsat vermiyor.
Gol atıyor hocam.
Takım buna fırsat vermiyor. Böyle bir durumda bekleyecek. Yani evet hoca sevinir oyuncusunun formda olmasına ama yeni gelenler de bir şekilde artık takıma monte etmek isteyecek. Şimdi şu orta sahada Kerem Torreira'da Ndombele'nin buraya, Ndombele'nin buraya girmesi.
Hocam yani Kerem de bugün muazzam oynadı. Ben size söyleyeyim. Gaziantep maçında herkes onu yumuşak diye biraz eleştiriyordu ama bu maçta birebir korakor. Hani ikili mücadeleleri gayet yerinde sert. Pasları yerinde. Neredeyse hiç pas hatası yapmadı Kerem Demirbay yani.
Şimdi Kerem oyunun ikinci yönünü de zorluyor.
Evet.
Ha, şu maçta Mertens o kadar destek verdi, Sacha Boey o kadar destek verdi, Kerem o kadar destek verdi ki baktığın zaman oyunun en pasif oyuncusu Tete ile Abdülkerim'di.
Ben de onu soracaktım hocam.
Bir de Angelino. Şimdi gelen oyuncuların içerisinde Ziyech, Tete, Zaha'yı zaten saymıyorum.
Ziyech Tete'nin oynadığı kadar oynayamaz mıydı bu ilk yarıda? Hiçbir şey oynamadı Tete.
Görmek lazım. Şimdi Ziyech'in hiçbir performansını, yani Galatasaray'a geldiği günden bu yana hiçbir süre aldığını görmediğimiz için Ziyech ile Tete'yi kıyaslayamıyoruz. Ama bildiğimiz Ziyech burada hepsinin yerine oynar.
Peki.
Ama nitelik nicelik. Ben hep bunu sana söylüyorum.
Aynen öyle.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Bazı oyuncular vardır. Şimdi buraya kim gelirse gelsin ben sana bir şey söyleyeyim. Kerem'i kesme şansı yok.
Yok, mümkün değil.
Ne oldu? Evet Zaha'dan faydalanır mı faydalanmaz mı bilmiyorum ama Zaha'nın işinin zor olduğunu düşünüyorum.
Zaha'sı da kesemez, Ziyech'i de kesemez.
Yani anlatabildim mi? Şimdi Ziyech. Ziyech de kullanabilir ama ben Tete'nin bir kenar oyuncusu olacak motorik özelliklere sahip olduğuna inanmıyorum. Yok yani.
Bir maç içerisinde tek bir olumlu katkısı hocam defansa gelip bir top çıkarmıştı. O var. Onun dışında zaten bir tane de şutu var. O da offside oldu.
Şimdi ikinci yarıda ne olabilir?
Bir varlık gösteremiyor yani şu anda. İkinci yarıda hocam ne olur? Hani ne Galatasaray bu 11 ile devam mı etmeli? Yoksa atıyorum hani Icardi'yi çıkarabilir mi?
Güzel.
Dinlendirebilir mi önümüzdeki maçta? Bakambu'yu atabilir mi ileriye?
Okan Buruk'un hiç böyle 60 dakikadan önce değişiklik yaptığını gördük mü?
Ziyech'i deneyebilir mi? Hocam 70'ten önce bile görmedim.
Görmedik. Ama şu oyunda sana şunu söyleyeyim.
Vallahi
Tete'nin yerine Ziyech'i görmek isterim. 3-0'dan sonra bunu isterim. Bir göreyim bakayım durumu ne? Eğer sen 3-0'dan bu maçı bir oyuncu değişikliğiyle 4-3 verebilecek, kaybediyorsan zaten bunun konuşacak bir tarafı yok.
Kaybediyorsan zaten bırak daha lige çıkma.
Ziyech'i bana göre bir görmeli. Daha başka bir şey söyleyeyim. Mertens'i daha diri çıkartman için Kopenhag maçına ya Ndombele olur, Oliveira olur.
Ndombele'yi koyabiliriz.
Bak şimdi.
Oliveira'nın da yüz ifadesi hocam hiç oynayacak gibi değil ki yani.
Yüz ifadesi hoş değil.
Hani beni bırakın, bırakmadınız da beni diyor.
Ama şimdi
Gitmeme de izin vermediniz, oynatmadınız da. Hani neredeyse takımla tamamen küsmüş, bağı kalmamış.
kolay değil abi. 60 maç oynayan bir adamı bir anda elinin tersiyle kenara attın.
Bir anda kesiyorsun.
Kolay mı yani? Bunlar büyük oyuncular yani Porto'ydu, Roma'ydı, buralarda süre almış oyuncular.
Değil değil. Kaldıramıyor. Bu büyük futbolcu bunlar.
Şimdi bu maçta yani böyle söylemek belki çok şey olabilir ama ben olsam bir anda bak Mertens'i dinlendiririm. Hatta Icardi'yi dinlendiririm.
Ben de onu bahsettim hocam aynen.
Tete'yi dinlendiririm. Al Barış Alper'i koy, Ziyech'i koy, Oliveira'yı koy, Bakambu'yu koy.
Hocam
Bunlara bir şey olduğu zaman ilk koyacağın oyuncular bunlar.
Kerem Aktürkoğlu dinlendirilebilir mi?
3-0'dan bu maçı veriyorsan zaten. He?
Kerem Aktürkoğlu dinlendirilebilir mi?
Ya dinlendirilir. Bak Kerem şöyle bir oyunla, şöyle bir tempoyla. Kerem zaten hazır oyuncu. Bir dahaki maça yorulacak bir oyuncu değil. Ama yaşı itibariyle bak aynı kalitedeki alternatifsizliği itibariyle ya buna bir şey olsa yerindeki aynı kalitede değil.
Doğru. Yok.
Yaşı itibariyle ve yerine diğerini hazırlaman itibariyle.
İtibariyle değiştirebiliriz.
Şunu oynatmasan, oynatsan da bu adam sana kalkar Kopenhag maçında %100'ünü değil %200'ünü verir.
Verir.
Ama şunların üçünün diyorum ya aynı kalitede alternatifin olmaması nedeniyle Ziyech'e hazırlamak mecburiyetinden ve burada yaş itibariyle bu üçünü ben olsam ikinci yarıya bu üçüyle çıkmam.
Değiştiririm diyorsunuz hocam.
Daha başka bir şey söyleyeyim. 4 oyuncu birden değiştiririm. Bilemem. Çok böyle absürt gelebilir değil mi? Şu oyunu Abdülkerim'le de çıkmam.
Ben de tam onu soracaktım hocam.
Al Sanchez'i. Al bunları koy gör. 3-0'dan bu maçı zaten kaybediyorsan kaybet abi.
Şunu ben hocam düşündüm. Kazımcan oynadığı bütün maçlarda neredeyse çocuk, yani Süper Lig için kastediyorum, iyi oynadı hocam. Vasatın her zaman üstündeydi. Alırım Kazımcan'ı, çıkartırım Angelino'yu. Abdülkerim'i de çıkartırım. Davinson Sanchez'i alırım. O yeni tandemin bir şeyine bakarım hocam. Hani uyumuna bakarım.
Şimdi savunmada böyle iki oyuncuyu birden değiştiremeyebilirsin.
45 dakika nasıl gidiyor? O riski almaz mı?
Yani değiştiremeyebilirsin. Bak şimdi şu anda senin önceliğin burada değil.
İleriyi değiştirir.
Senin önceliklerin bu. Bu ikisi. Bu ikisinin mümkün olduğunca bir de maçtan önce sakatlı olduğunu söylüyorlar.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Bu ikisinin mümkün olduğunca Kopenhag maçına %100 çıkarman lazım.
Zaten pek etkili de olamadı hocam Icardi.
Yani şimdi 1-0 öndeysen tamam derim.
Yani ayağına top da gelmiyor.
2-0 öndeysen tehlikeli skor 2-1 olur falan filan. Ama 3-0'dan sonra Galatasaray artık ben sana bir şey söyleyeyim mi? Westerlo'ya verdiği Emin Bayram'la da oynasa.
Tabii.
Tamam mı? Sağ beke Kaan Ayhan'ı da koysa. Bak. Ya çok abartarak söyleyeyim artık ya. Ben olsam bu maçta var ya artık bu saatten sonra Torreira'yı da çıkar, Mertens'i de çıkar.
Icardi'yi de çıkar. Ziyech'i görmek için Tete'yi de çıkar. Çıkar oğlu çıkar. Ne olacak abi, sen bu saatten sonra bu maç buradan buraya dönüyorsa zaten hatayı kendinde ara. Hiç bu işin izahı yok yani. Ya belli. Bu maç ikinci yarı normal şartlarda 4'e 5'e gider. Ama bakıyorsun yaslanmada, yani toplanmada, topun arkasına geçmekte Samsunspor yine baktığın zaman öyle bir kompakt geçiyor ki bu maç biraz daha böyleler. Şimdi her zaman beşli oynuyordu. Ama dikkat edersen çok sevmememe rağmen o cümleleri, temaslı oyun gibi böyle lafları çok sevmiyorum ama agresif değiller. Yani toplu oyuncuya baskı diye bir şey yok Samsunspor'da.
Değiller hocam. Yok.
Yok.
Orta sahaları çok yumuşak kalmış.
Tamam mı?
Çok kolay geçiliyor ve boş hocam yani.
Şimdi hoca biliyorum.
Burası neredeyse boş. Atağa çıkıyor bunlar. Geliyor 2-3 kişi. Ondan sonra bir topla hocam geliyorsun. Burası bomboş. Zaten direkt stoperle şeyle karşılaşıyor. Mertens'tir işte Icardi'dir, Kerem'dir. Yani bunun sonucunda zaten goller geldi.
Şimdi bir gün ne oldu biliyor musunuz? Galatasaray'la maçımız var. Gençler Birliği'nde oynuyorum. O zaman Samet Aybaba hocamız. İlk yarı 4-0 mağlubüz. <laughs> Devre arası girdi. Ne yapıyorsunuz lan dedi. 5-4 mi yapacaksınız dedi. Ne saldırıyorsunuz dedi.
<laughs> Doğru hocam.
Doğru söylüyor.
En azından moral motivasyon kaybetmemek için savunma yap yani.
Doğru söylüyor. Bu bakış açısı, anladın mı? Bu maçın 3-0'dan 4-3'e veyahut da o günkü maçın 4-0'dan 5-4'e gelme ihtimali ne?
Hocam yani kıyamet kopması lazım. Çok zor, imkansız yani böyle bir şeyler.
Anlatabildim mi? Şimdi baktığın zaman biraz daha bekle. Şimdi şu maçın 5-0, 6-0 Samsunspor lehine, aleyhine bitmesi ne demek biliyor musun? Bir maç sonra önümüzdeki hafta Antalya'ya mı gidiyor? Nereye gidiyorlar?
Antalya ya da Antalya. Ondan sonra da Gaziantep'le oynayacaklar.
Antalya'nın da yarın Fenerbahçe'yle oynadığını düşün. Galip gelemediği anda iki tane galibiyeti olmayan hoca, yumurtanın biri kırılacak.
Tabii.
Yumurtanın biri kırılacak. Kuvvetli ihtimal neresi?
Samsun.
Antalya ile 14-15 maç kazanamamasına rağmen iyi ilişkiler kuran, orayı
Ele geçirmiş hocam.
bir takımı değil bir kulübü yöneten Nuri Şahin'in gönderilmesi mi? Yoksa bir örnek verdim. Ertuğrul Sağlam aldığı gün buranın Alex Ferguson'u olacak deyip 2B'den PTT'ye çıktığı zaman devam edip ama PTT'den çıkamadığı zaman gönderen Samsunspor mu?
Gönderememen.
Yani böyle adamlar bunu eleştiri olarak kabul edersin etmezsin bilmiyorum ama sabırlı insanlar değillerdir.
Özellikle Yüksel Yıldırım gibi birisi asla sabırlı değil.
Anlatabildim mi? Ve şu anda Hüseyin Eroğlu belki de kariyerinin en zor dönemlerini yaşıyor. Çünkü ilk defa Süper Lig'de çalışıyor. İlk defa ne olacağını bilmiyor. 9 yıl Altınordu'da çalışıyor. Çünkü Altınordu'da çalıştığında oyuncu biliyor ki, hep söyledik ya maçtan önce, 5-0 yenilse, 5 maçta yenilse hoca gitmez ben giderim diyor oyuncu.
Aynen öyle.
Şimdi oyuncu ne diyor biliyor musun? Bu maç böyle bittiği an gitsin demiyor ama bu hafta kaybedersek bu gider diyor.
Hoca gitsin.
O kafayla oynuyor.
Ne?
Biraz daha rahat çıkıyorlar o yüzden. Sorumluluğu kendilerinden atıyorlar.
Anlatabildim mi? Sonra yeni gelen hocaya kendini daha çok gösterme çabasında olacak. Yani velhasıl kelam.
Sıkıyorlar dişlerini. Hocam ikinci yarıda son olarak zaten şey yapalım, siz de söylediniz.
Hı.
Son olarak hocam ikinci yarıda Galatasaray nasıl bir oyun oynar? Samsunspor'dan herhangi bir aksiyon, bir şey gelir mi? Bunu da cevaplayalım. 15 dakikamız oldu.
Vallahi ikinci söyledim yani ben olsam bakan şeyle Icardi ile Mertens'le başlamam. Ama bir anda Mertens'i buna alıştırdı ama Icardi'yi buna alıştırmadı. Gol atmayan bir Icardi'yi kolay kolay oyundan alabilir mi?
Tabii.
Icardi diyebilir ki ya 3-0 şimdi daha rahat pozisyona gireceğim. Ya şöyle bak, bazı antrenörler vardır. Oyuncuya sormadan oyuncuyu çıkaramaz.
Evet. Icardi de öyle bir futbolcu.
Bir gün bir oyuncuyu oyundan çıkarttım. Maç bitti, devre arası maç bitti, 3-0 kazandık. Ha, maçtan sonra böyle pideler falan gelir ya.
Evet.
Baktım oyuncu, o pide yiyoruz, oyuncu böyle 20 metre karşısında, ben buradayım. Bir baktım telefonuma mesaj geldi. Hocam seni tebrik ederim. İlk defa bir hoca bana beni sormadan çıkarttı.
Allah Allah hocam bu nasıl cüret?
Bak.
Nasıl bulabiliyorlar bu cüreti size sorabiliyorlar.
Düşün.
Sana mı soracak yani çıkarıp çıkarmadan?
Şimdi Mourinho'nun bir lafı var. 23'ü Lampard erkekti. Şimdiki Lampard 23 yaşındayken erkekti. Şimdikiler velet diyor.
Doğru.
Sen demek istediğimi anladın mı?
Anladım, ben olayı anladım hocam.
Kolay kolay Icardi'ye sen otur diyemez.
Diyemez.
Anca soracak Icardi ne düşünüyorsun? Dinlendireyim mi? Ya bu Okan Buruk'tan dolayı değil. Oyuncu profilinden dolayı böyle. Ben olsam net Tete'nin yerine Ziyech'i koyarım. Icardi'nin yerine Bakambu'yu koyarım. Mertens'in yerine Oliveira'yı koyarım. Kafadan bu üç değişikliğe başlarım. Hatta mümkünse Abdülkerim yerine de Sanchez'i koyarım. Bakalım maç sonu
Ümit Hocama çok teşekkür ediyoruz. İkinci yarıda başlamış arkadaşlar.
bakacağız.
Yayınımızı izlediğiniz için çok teşekkürler. Beğeni, yorum atmaya devam edelim. Chatlerinizi okuyamadım ama Sözde Futbol'da chatlerinizi okuyacağım. Bunun için de özür diliyorum. The Futbol devre arası sona erdi arkadaşlar. Sözde Futbol'da görüşmek üzere. Hoşça